Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün sizler için İtalyanların dünyaca ünlü ekmeği focaccia ekmeğini yapacağım. Hep beraber önce tarif listesini görelim, sonra burada yapılışını öğrenelim. Evet sevgili arkadaşlarım, listeyi gördük. Listemizde ne var? Unumuz var. Unu bir kilo olduğu için böyle bir kaba koydum. Daha önceki tariflerimde mesela pizza tarifinde iki yüz gram un vardı. Su bardağında ne kadar yaptığını görebiliyorsunuz. Ben şimdi bir kilonu su bardaklarına koyup göstermeye çalışsam neredeyse on su bardağı yapacak arkadaşlar. on yapmayacak, sekiz falan yapacak. O yüzden burası su bardağı dolmasın diye böyle bir kaba koydum. Siz teraziniz yoksa yine tekrarlıyorum. Benim resimlerde koyduğum ölçülere bakarak e, üzerinde yazan gramajla bardaktaki ölçü birebirdir. O bardaktaki o ölçülere göre koyarsanız tutturursunuz. Unu da hiçbir şey yapamadınız, ayarlayamadınız. bir kiloluk un aldığınızda arkadaşlar markette zaten bir kilo kullanıyoruz. Hiçbir sıkıntınız kalmayacak sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, İtalyanların dünyaca ünlü focaccia ekmeğini yapıyoruz dedik. İtalyanlar bunu genellikle ince pide gibi yapıyorlar ama ben biraz daha kekimsi bir halde yapıyorum sevgili arkadaşlar. Kek kalınlığında yapıyorum. Lezzetli oluyor. Burada verdiğim malzemeler size standart bir focaccia ekmeğinin hamurunun malzemeleri. Ama bu malzemeler dışında bir de şurada gördüğünüz benim damak zevkime göre ayarladığım malzemelerim var. Boş ekmek hamurunu yaptıktan sonra çeşitlendirmek sizin elinizde arkadaşlar. Biz önce bir hamurumuzu yapacağız. Standart focaccia ekmeğin hamurunu hamur mayalanırken biz de diğer kısımda neler yapabiliriz, nasıl çeşitlendiririz onu konuşacağız arkadaşlar. Ne demiştik? Daha önceki pizzada mayalı hamurlarımızda kuru maya kullanacağım arkadaşlar. Bugün kuru maya kullanmayıp da bu tarif için yaş maya kullanmak isterseniz kuru mayanın iki katı kadar yaş maya kullanmak zorundasınız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sevgili arkadaşlar, daha önceki videomda da söylemiştim. Kuru maya olan bir tarifte siz yaş maya kullanacaksanız kuru mayanın iki katı kadar yaş maya kullanmak zorundasınız. Ya da yaş maya olan bir tarifte kuru maya kullanacaksınız. Yaş mayanın yarısı kadar arkadaşlar kuru maya kullanmak zorundasınız sevgili arkadaşlarım. Instant mayadan zaten bahsetmiyorum. O benim tariflerimde yok arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, şimdi ne yapıyoruz? Mayalı hamurlardan bahsettiğimizde demiştik ki mayamızı illaki bir sıvıyla açıyoruz. Süt ya da su. Bugünkü tarifte su var. Ilık su var kullanacağım arkadaşlar. Soğuk su da kullanabilirsiniz demiştik ama mayalandırma süresini ne yapıyordu? Uzatıyordu. Kaynar su kullanabilir miyiz? Hayır. Çünkü maya da bir canlı. Mayayı öldürürsünüz arkadaşlar. Parmağınızı yakacak derecede olmayacak. Parmağınızı yakıyorsa o su mayayı da öldürecektir. Ürününüz ziyan olur, boşa gider.
Kabarmaz. Yaptığınız ürün böyle acımtırak, yeşilimsi bir renk alır arkadaşlar. Kabarmadan e, lezzetsiz bir görünüm ve hal alır diyelim. Şimdi neyim var? Sularım var arkadaşlar. Ilık sularım var. Önce ben şu ılık sularımı kabıma dökeyim. Çırp e, makinamda da hamur yoğurma, sert hamur yoğurma ucum var arkadaşlar. Siz bunu elinizde de yine yapabilirsiniz. Hamuru, unu geniş bir kapta açarak ortasına bunları atarak da yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi yedi yüz milim, yedi yüz gram su için aynıdır bu ikisi arkadaşlar. Suyumu koydum. Her zaman maya, su ve şeker bir araya gelecek ki maya güzelce çalışsın arkadaşlar. Şimdi ben o mayayı çok az açtıktan sonra makinede karışacak o maya orada açılırken arkadaşlar ne yapacağım? Tuzumu unumun üzerine atıp unumu bir güzel karıştıracağım. Tuz una karışacak arkadaşlar. Tuz una karıştıktan sonra ne yapıyorum? Zeytinyağım var burada. Ben hakiki zeytinyağı kullandım arkadaşlar. Orijinalde de hakiki zeytinyağı kullanılıyor. Siz isterseniz çiçek yağı kullanın diyeceğim ama orijinalliği bozuluyor ve o ekmekteki e, orijinalindeki o zeytinyağı, zeytin rahayasını alamıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Ne yaptım? Unla tuzu karıştırdım. Zeytinyağım var ama ondan önce hemen çok kısa bir şekilde ben makinemi çalıştırıp bunları karıştırmak istiyorum. Şöyle bir oturtalım. Maya, şeker ve ılık suyum karışıyor. Sonra zeytinyağını koyacağım arkadaşlar. Evet. Karıştırsın bir güzel. Biz de devam edelim. Sevgili arkadaşlar, mayam açıldı. Ilık suyum ve şekerimle birlikte şekerim de eridi. Zeytinyağını koyuyorum. Zeytinyağımı da döktüm. Maya kokusu gelmeye başladı. Zeytinyağı tek içinde kalıyor. Burada ekmeğimi yapacağım bir tepsim var. Taba bardağı çeviriyorum ki zeytinyağının içi tamamı orada bir karışsın, ziyan olmasın. Hadi bakalım, güzelce çırpalım. Elinizle de aynı şekilde arkadaşlar hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Bir dakika kadar karışsın. Kuru malzemem yani un ve tuzu vereceğim.
Tamamdır. Arkadaşlar, unum normal, klasik, standart, genel amaçlı bir un. Daha sonraki tariflerde baklava falan yaptığımızda bayram yaklaşıyor. Un çeşitlerinden de sizlere bahsedeceğim. Baklavalık un nasıl olur, pidelik un nasıl olur, neye göre seçilir? Bunlardan da mutlaka konuşacağız sevgili arkadaşlar. Unumla tuzumu karıştırmıştım. Bir güzel kabıma döküyorum ve hamurumu yoğuruyorum. Şundan bahsedelim biraz. Ben şimdi bu yaptığım arkadaşlar ölçülerde yirmi altıya otuz iki santim ölçülerinde bir tepsi kullanıyorum. Ekmeğim için ideal. Sizin, e, tepsiniz daha küçükse ya da ekmeği yarım ölçü yapacaksınız, daha küçük bir tepsi kullan-, kullanmalısınız. Ya da ya da ya da ben senin gibi yapmayacağım hocam. Ben İtalyanlar gibi orijinal bir ince pide gibi bir, e, focaccia ekmeği yapacağım diyorsanız zaten sıkıntı yok. Ama çok da ince yapıp kurutmayın lütfen, tadı kaçmasın. Hamurumuzu yoğuralım. Daha sonra focaccia ekmeğimizi nasıl çeşitlendiriyoruz onu konuşalım. Ben de bu arada bunları kaldırayım arkadaşlar. Ekmek hamuru. Sevgili arkadaşlar, ekmek hamuru yumuşak bir hamur olacak. Sert bir hamur değil, hafif ele yapışan bir hamur olacak. Evet sevgili arkadaşlar, hamurum yoğruldu. Hamurumu kabımdan alıyorum. Hemen hemen bir beş dakika kadar yoğurdum arkadaşlar. Şöyle plastik mikamla hamurumu yoğur alayım buradan. Evet. Şöyle göstereceğim hamuru sizlere. Sevgili arkadaşlar bakın, harika, böyle güzel, yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur oldu. Kabımın dibine yapışmaması için şöyle bir çeviriyorum hamurumu. Hatta tezgahıma koyayım. Siz hamurumun kıvamını görün arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlarım, ekmek hamurum hazır. Tepsimi biraz daha zeytinyağıyla yağlıyorum ekmeğim yapışmasın diye. Göz kararı bu. Verdiğim ölçülerin dışında. Yağlıyorum şöyle elimle. İtalyanlar bunu daha fazla bol bol yağla yapıyorlar sevgili arkadaşlar. Evet. Kenarlarını da yağlıyorum ki ekmeğim yapışmasın, kolay çıksın. Hamurum buradaydı. Hamurumu şöyle bir alıyorum. Bakın ne kadar güzel bir ekmek hamuru oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi sade, normal sade bir ekmek hamuru oldu bu. Gördüğünüz gibi. Biraz elime yağ damlatacağım. Ekmeğimi yayacağım, hamurumu yayacağım arkadaşlar. Şu andaki halinde benim yapacağım kalınlıkta, benim arzu ettiğim, istediğim kalınlıkta sevgili arkadaşlar, ekmeğimin boyutu bu tepsimden şöyle gördüğünüz gibi, şimdi yakınlaştırayım da bir parmak kadar daha az. Ben bunu mayalandırmaya bırakacağım. Ekmeğimin hamuru mayalanıp da tepsimin üzerine açmaya başladığında ben tekrar parmaklarımı yağlayarak üzerine boşluklar yapacağım arkadaşlar ve damak zevkime göre zeytin, çeri domates, e, deniz tuzu gibi ürünler ekleyeceğim. Siz bunlara isterseniz bu haldeyken kuru üzüm ekleyip çeşitlendirebilirsiniz. İsterseniz içine yüz gram kadar zeytin ezmesi, yüz gram kadar dilim zeytin koyarak arkadaşlar hamuru ve onunla beraber yoğurup yine bu şekilde şekil verebilirsiniz. Üzerine de e, biberiye ve kekik çok yakışıyor. Genelde standart olarak biberiye çok kullanılır arkadaşlar. Ben tarhun otu kullanacağım bugün. Tarhun otunu ben çok yakıştırıyorum e, hamur işlerine. Değişik bir lezzet oluyor. Ben bugün tarhun otu kullanacağım. Çeri domates ve zeytin kullanacağım. Siz e, benim gibi de yapabilirsiniz. Dediğim gibi kuru üzüm de atabilirsiniz. Ya da biberler, çok az yeşil kırmızı biber, kapya biberle charleston biberi çok az soteleyerek yumuşatarak üzerine de yaydırabilirsiniz arkadaşlar. Ya da ya da ya da kuru soğanla karamelize ederek hafif biraz tereyağı, biraz çok az bir fiske şekerle karamelize ederek kahverengi hal aldıktan sonra üzerine yayabilirsiniz. Focaccia ekmeğini çok çok çeşitlendirebilirsiniz. Sadece ve sadece şu hamuru yaptıktan sonra gerisi sizin damak zevkinize kalmış oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi hamurumun kabarmasını bekliyorum. Kabardıktan sonra yine izleyebileceğim. Ben birazdan bu kabarırken çeri domateslerimi doğrayacağım. Zeytinlerimi kıyacağım. Daha sonra da burada olacağım arkadaşlar. Birazdan hamur mayalandıktan sonra devam ediyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, ne yapmıştık? Ekmeğimizin hamurunu mayalandırmaya bırakmıştık. Ne demiştim? Tepsimden bir parmak kalınlığında daha azdı. Bakın şimdi neredeyse tepsimden taşmak üzere arkadaşlar. İnşallah parlamıyordur. Şöyle yaklaştırayım. Görün. Elimi dediğimiz gibi çeşitlendirmeye geldi sıra. Ben genelde taze kekik, taze biberiye kullanılır. Üzerine deniz tuzu atılır. Tane tane ağza gelsin, lezzetli olsun diye arkadaşlar. Ee, içine zeytin ezmesi, zeytin koyulur ya da üzüm koyulur, kuru üzüm koyulur ya da dediğim gibi karamelize soğan ya da dediğim gibi sotelenmiş biber falan. Şimdi benim damak zevkime göre ben çeri domates koyacağım üzerine ve e, zeytin dilimleri koyacağım arkadaşlar. Onu da doğradım. Çok az elime yapışmasın diye elimi yağlıyorum. Parmak uçlarımı ve yine şöyle hava kabarcıkları yapıyorum arkadaşlar ekmeğime. Şimdi bu yaptığım yerlere şu zeytinlerden de atalım biraz aralara. Harika olacak. Arkadaşlar, peki bunu yaptım. Nasıl pişireceğim? Bakın mutlaka ve mutlaka mutlaka yüz seksen derecede bir saat pişecek. Üzerinin renk aldığına aldanmayın. İçi yaş kalabilir. Borcamda da güzel olmuyor. Bunu yıllardır öğrencilerim her yaptığımda soruyorlar arkadaşlar. Mutlaka bu tür bir tepside yapın. Ama benim gibi bu kalınlıkta yapıyorsanız sevgili arkadaşlar mutlaka ve mutlaka bir saat pişsin. Üzerinin rengine aldanmayın sevgili arkadaşlarım. Şimdi ben ne dedim? Taze kekik de kullanılıyor ama ben biraz tarhun otu kullanacağım. Ben tarhun otunu çok yakıştırıyorum hamur işlerine arkadaşlar. Tarhun otunu şöyle elimle atayım üzerine. Kokusu müthiş bir kokusu var. Harika bir kokusu var. Arada şöyle çöpler olabiliyor. Onu da aldık. Yağımızın ağzını kapatalım. Ve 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 tansiyon hastalarına önermiyorum. Diğer arkadaşlar tuzdan hoşlanıyorsanız böyle deniz tuzunu ya hafiften çekin ya üzerine bütün atın arkadaşlar. Ağzınıza biraz tuz taneleri gelsin.
Şimdi ne diyordum? Pişmesinde. Arkadaşlar mutlaka yüz seksen dereceye ısınmış fırın olacak. Neden? Soğuk fırına atarsanız kırk, elli, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz altmışa, yüz seksene gidene kadar hamur kabarıp tepsiden dökülecek ve ziyan olacak, taşıyacak. Mutlaka yüz seksen derece ısınmış fırına atacağız. Hep anlatıyorum. Termostat ışığı arkadaşlar. Bakın yanıyor. Sönecek ve içine atacağız. Ne oluyor böylece? Ne anlama geliyor bu? yüz seksen dereceye attığımda arkadaşlar biraz daha kabaracak ekmeğim ve o sıcaklıkla birden kabuk tutup artık kabarmayı bırakacak, içini çekip pişmeye başlayacak. Ama siz soğuk fırına atarsanız yirmi, otuz, kırk, altmış, seksen, yüz, o arada hamur gevşeyecek, gevşeyecek, yanlardan taşıp gidecek. Çünkü üzerini kabuk tutturacak, sıcaklığa ulaşmamış olacak. Mutlaka ama mutlaka ısınmış, yüz seksen derece ısınmış fırına atıyorsunuz arkadaşlar. Ben ekmeğimi yine yakından size şöyle bir göstereyim. Şimdi bir de Instagram'a bir hikaye atayım. Pişireceğim, çıkaracağım sunum yaparken yanına, karnım çok acıktı. Saat sekiz buçuk civarları şu anda cumartesi günü arkadaşlar. Yanına böyle hafif bir semizotu salatası yapacağım. İkisini birlikte burada servis edip sizlere sunmuş olacağım arkadaşlar. Birazdan buradayız. yüz seksen derecede bir saat pişiriyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, ekmeğimiz tam bir saat pişti. Harika oldu. Mis gibi kokuyor. Bakın ne kadar güzel kabarmış, ne kadar güzel bir ekmek olmuş sevgili arkadaşlarım.